Herkese merhaba, ben Can. Bugün size biraz vücut tiplerinden bahsedeceğim. Vücut tipimizi öğrenmek, keşfetmek iki açıdan çok önemli. Aslında hangi vücut tipini olduğumuzu kabullenirsek daha mutlu bir yaşam kılarız. Ve ikinci olarak yapacağımız antrenman biçimini daha rahat belirleriz ve daha kaliteli bir sonuç almamızı sağlarız. Vücut tipimizi öğrenmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sizden rica ediyorum. Birinci vücut tipimiz ektomorf, zayıf ve çelimsiz bir vücut tipidir. Kemikleri genelde ince ve uzun yapılıdır. Hafif insanlardır, dar omuzlulardır. Ne yaparlarsa yapsınlar aslında kilo almakta, yağlanmakta ve kas kazanmakta zorlanabilirler. Genelde mutlu, pozitif, güler yüzlü insanlardır ama tartıya çıktıklarında, kilo verdiklerini gördüklerinde biraz mutsuz olabilirler. Koşu sporu için oldukça yatkın bir vücut tipidir. İkinci vücut tipimiz mezomorf, yani kaslı ve yağsız vücut tipidir. Doğuştan en şanslı genetik yapıya sahip insanlardır. Sayıları oldukça azdır. Aslında eski tip e, alfa insanlarından geldiği söylenir. Genelde daha agresif tavırları olabilir. Spor yapmayan, egzersiz yapmayan bir mezomorf vücut bile antrenman yapan normal bir birey gibi gözükebilir. Geniş omuzlulardır, ince bellilerdir. Yaptıkları antrenmana çok çabuk tepki verebilirler. Vücut konsantrasyonları çok yüksektir. Kas hafızaları oldukça iyidir. Bana göre ve bence herkese göre en şanslı vücut tipi mezomorflardır. Üçüncü tip vücut tipimiz endomorflar. Kuvvetsiz ve yuvarlak hatlı vücut tiplerine sahip insanlardır. Ne yazık ki doğuştan karbonhidratlara karşı bir intoleransları vardır ve ömürleri boyunca yediklerine, içtiklerine, hareketlerine dikkat etmek zorundalardır. Hani bir tabirle su içsek yarar kelimesi aslında tam endomorflar için geçerlidir. Endomorflar daha çok kardiyovasküler antrenmanlara, yürüyüşlere, hayatlarını biraz daha hareketli geçirmelerine ihtiyaçları vardır. Çünkü metabolizma hızları ektomorfların haricine çok yavaştır. Kemik yapıları aslında orta ve kalın seviyededir. Bu da endomorfların ağırlığını biraz daha ne yazık ki arttırır. Vücut tiplerinin yanı sıra vücut tipleri kombinasyonları da vardır. Aslında çoğu insan herhangi bir tek sınıfa girmez, ona mensup değildir. Genelde kombinasyonlardan oluşur insan vücutları. <clears throat> Yani üç ana sınıfın ikisinin birleşmesiyle oluşan kombinasyonlardır bunlar. Nedir bunlar? Mesela endomorf mezomorf karışımı. Hem spor yaptığında, antrenman yaptığında kolay kaslanabilen, kolay hacimlenebilen insanlardır. Ama Yanlış beslendiklerinde, fazla yediklerinde de kolay yağlanabilen, kilo alabilen insanlardır. Endomorf, mezomorf karışımlarının da hem antrenmanlarında hem de beslenmelerinde ömür boyu dikkat etmeleri lazımdır. Bir diğer vücut kombinasyonumuz ise ektomorf mezomorf karışımıdır. Bunda aklımıza hemen basketçiler gelebilir. Hem ince, uzun yapılı hem de kaslı bireylerdir. Tüm bunların sonunda hangi vücut tipinde olduğunuza karar verebildiniz mi? Lütfen aşağı yorumlara yazın. Hangi vücut tipinde olduğunuzu ben de bileyim, siz de bilin. Bir sonraki videolarda vücut tiplerine göre neler yapabiliriz, hangi antrenmanları yapabiliriz ve nasıl sonuçlar alabiliriz bunları işleyeceğiz. O zaman en yakın farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı ve bol hareketli günler diliyorum.